Böyle mesela Nemetskaya Sloboda dediği zaman Alman mahallesi illa Almanlar oturuyor değil Moskova'nın civarında. Her çeşit gayri Rus mahluk orada oturuyordur.
Yabancılar, ecnebi.
Onun adı öyledir.
Ecnebi.
Ecnebi Frank mahallesi işte aynen bizde. Ve bunun yarattığı bir şey var tabii filolojik bakımdan, edebiyat bakımından, metot bakımından görürsünüz bunu. Lügatlar bakımından ne aklınıza gelirse. Bu bir entelektüel birikimdir ve dar bir zümreyi kapsar ama bitirin, bırakın bu muhteşem memleket ihtilal yaptığı zaman işte %80'e yakını köylüydü ve bilmem ne kadar okuma yazma bilmiyordu.
Ben bilmiyorum.
Ve çok kötü köylülerdi zavallılar. Yani düşününüz ki 1890'larda açlık oldu. Meşhur roman Gleb Uspenski'nin hikaye.
Evet hocam, bir reklam arası vereceğim, kusura bakmazsınız. Değerli izleyiciler, deminden beri yani programı bir yerden başlıyorsunuz seyretmeye, ondan sonra mail atıyorsunuz bizi kandırıyorsunuz diye.
Estağfurullah.
İlber Hoca'nın saati ileri efendim. İlber Hoca saatini yaz saati, kış saati tanımadan hep aynı tutuyor.
Aynı.
Ya versene şu saatini düzelteyim ben.
Ellemiyor saatini, o yüzden saat ileri.
Olur, muhafazakar hayır.
Saate kafayı takmış vaziyetiniz. İlber Hoca'nın saati şu anda mevcut saatten ileri.
Benim hoşuma gidiyor.
Benim saatim de biraz ileridir ama İlber Hoca'nınki kadar değil.
İstikbalde yaşıyor.
Benimki bir 5-10 dakika ileridir.
İşte bu doğru.
Benim şu anda saat söyleyeyim size 00:26'da 27 oldu ben bunu söylerken.
Bu doğru.
İlber Hoca'nın saati ileri. Biz kimseyi kandırmıyoruz. Burada bir dolap çevirmiyoruz. Kandırsak ne olur, kandırmasak ne olur? Deli misiniz, divane misiniz? Saat işte İlber Hoca'nın saati ileri.
Şunu değiştirecek miyiz? Niye değiştireyim?
Versene şunu.
Yok canım, dursun. Ben buna...
Hocam saatinin markasını da merak ediyorlar bu arada.
<laughs> Çok kolay bir saat. Ucuza alınmıştır. Şeydir, size söyleyeyim bunu şimdi görürsünüz.
Şimdi markaya bakıp söyleyecek hocam.
Markaya bakmak için.
Markaya bakıp söyleyeceğim. Unuttum çünkü.
Reklama girmedi inşallah.
Yok. A Bart. A nokta Bart. A B Art. Bu bir bilinmeyen Alman markası.
Alman markası bir saat.
Yani çok o kadar müthiş bir şey değil.
Murat Bey'de de bir tane klasik Vacheron Constantin saat var. Gözü olan da görsün, gözü olmayan da görsün cinsinden kocaman bir saati var.
Ay ay ay.
Tam kör iş ya.
Kör işi.
Kaç papel o ya? Ondan düğün yapılır yani.
Yayındayız.
Yok hocam, çok pahalı değil. <laughs>
Yayındayız.
Yani çok pahalı değil.
<laughs>
Fatih'in kolundaki ile yalı alınmış.
Fena değil.
Seninki ne mi?
Bu da yalan, bu da yalan, her şey yalan.
O patekle yalı alınır.
Hemen bir reklam arası değerli izleyiciler. Burada zıvadan çıktı iş.